Bülent. Ama nasıl? Sen hastanede değil miydin?
Evet. Ama gördüğün gibi çıktım. Hem de bayağı oldu çıkalı.
O zaman niye yanımıza gelmedin? Niye bize haber vermedin?
Okula kayıt olduktan sonra haber verecektim. Sürpriz yapacaktım.
Necmiye ve Recep çok sevinecek seni gördüğüne.
Biliyorum. Sen nereye gidiyorsun böyle apar topar?
Müdürün yanına gidiyorum.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Hem de çok kötü bir şey oldu. Birisi benim çantama sınav sorularını koymuş.
Neye, ben biliyorum kimin yaptığını.
Kimmiş?
Tabii ki de Melisa ve ekibi. Kızım, o kız çok yılan biri. Ben onu görür görmez tanıdım.
Olabilir, zaten başka kim yapacak? Sen ne zaman geleceksin bizim sınıfa?
Kayıt işlemi bitti, birazdan gelirim.
Neyse ben gidiyorum. Pakize geldin sonunda. O sınav soruları senin çantanda ne arıyor? Ben almadım o soruları. Kesin öyledir. Başkası koydu çantama onları. Pakize çocuk mu kandırıyorsun sen? Madem başkası koydu diyorsun, kimin koyduğunu da söyle o zaman. Melisa koydu tabii ki de. Aha ha şucaaks. Pakize hiç güleceğim yoktu. Sana mı inanayım kızıma mı? Of, ne yapsam inanmazsın ki. Neyse çok uzadı konu. Pakize sana 3 gün uzaklaştırma veriyorum. Defol git.
Recep, senle bir şey konuşmam gerek.
Söyle Necmiye.
Onur'un babası sen misin?
Hasiktir, sen nasıl öğrendin bunu?
DNA testiyle.
Necmiye lütfen bunu Bülent'e söyleme. Eğer söylersen ben de senin altınları çaldığını söylerim.
Ne altını be?
O kolundaki çantadan bahsediyorum.
Hasiktir, asıl sen bunu nereden öğrendin?
Orasını boş versen.
Niye Mükremin ile ilişki yaşadın?
Necmiye bak, aramızda kalacaksa söylerim.
Söyle hadi.
Ben bir gitmiştim ve o barda çok içki içmiştim ve sarhoş kafayla Mükremine aşık oldum ve o sırada olanlar oldu.
Tamam sus, hoca geliyor.
Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim. Çocuklar, Pakize nerede?
Hocam en son siz onu müdüre götürmüştünüz.
Oha, bir ders geçti gelmedi mi hayla?
Yok.
Çocuklar Pakize arkadaşınız 3 gün uzaklaştırma aldı. İyi günler.
Ve nasıl uzaklaştırma almış? Of ya of.
Evet arkadaşlar, bugün aramıza yeni biri katılacak. Aa, kim geldi acaba? Çok heyecanlıyım. Bülent gelebilirsin.
Aa, gözlerime inanamıyorum. Bülent iyileşmişsin.
Bir sen eksiktin.
Bir şey mi dedin Melisa, sesin buraya gelmiyor.
Yok hayır. Bülent sen şöyle Necmiye'nin yanına geç.
Tamam hocam.
Pakize de başka yere geçer artık.
Aa, zil çaldı, görüşürüz çocuklar.
Arkadaşlar, bir şey itiraf edeceğim. Ben Bülent'e çok aşığım ilk günden beri. O komadayken benim gözüme bir gram bile uyku girmedi. Her saniye Bülent'i düşünüyordum.
Melisa iyi misin? Melisa yüzün sararmış, gel bir lavaboya gidelim.
Bülent, sana çok aşığım.
Ben de sana çok aşığım Recep.
Ha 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 gittiler.
Melisa çok fena kıskandı.
Melisa iyi misin?
İyi değilim Mika, defolun gidin başımdan. O Bülent'i de sikeceğim. Bana inat yaptı orospu analı. Kızlar, yalnız kalmak istiyorum. Gider misiniz?
Anneciğim ne yapıyorsun burada tek başına?
Anne çok moralim bozuk. Biri bana tuzak kurdu.
Ne tuzağı kızım?
Sınav sorularını benim çantama koydular. Ve onların yüzünden 3 gün uzaklaştırma aldım.
Gel içeride konuşalım. Hoş geldiniz kızlar. Oh yine eskisi gibi hep beraberiz. Aa yine portal açıldı. Kızlar bu Vecna konusu çok uzadı. Ne diyorsunuz, hazır portal varken içeri girelim mi?
Anne dur. Of. Hadi gelin annemi bulalım.
Tuzağıma düşeceksiniz hepiniz. Artık bu oyun sona eriyor.
Evet geldik. Bülent bombaları çıkar.
Saate bomba koydum.
Olamaz. Necmiye gitti. Saate bomba koyduğumuz için mi gitti acaba?
Olamaz Necmiye uçurum kenarında.
Artık oyun sona eriyor.
Pakize yardım edin.
Sakın hareket etmeyin yoksa Necmiye'yi atarım aşağıya.
Ay ay bu da ne?
Pakize yardım edin, çok korkuyorum.
Sakın bir şey yapmayın, atarım aşağıya.
Bülent bir şeyler düşün.
Dur Pakize dur, düşünüyorum. Buldum.
İyi gün oldu şimdi.
Sabırlı ol Pakize.
Ne oha, nasıl yaptın Bülent?
Ne yaptınız siz?
Portalı kapat çabuk.
Geliyor.
Çok korktum bir an düşeceğim diye.
Aa! Oha, ters dünya yok oluyor. Bülent elinde ne kadar bomba varsa hepsini koy. Hadi hızlı ol, Vecna geliyor.
Siz çıkın.
Ters dünya yok olmuş. Acaba Vecna öldü mü?
Hadi daha ters dünya yok olmadı. Aa, Recep'in cesedi. Son yer. Hoşça kal ters dünya ve Vecna.
Bu tabut da ne?
Üstünde bir şey yazıyor, okusana Pakize.
Vecna'yı yenmek için bir kişi verin. Yazıyor. Kimi vereceğiz? Aramızdan birini mi vereceğiz acaba?
Ben giderim.
Anne dur sakın. Zaten ablamı kaybettim, seni de kaybedemem. Kim kurban gidecek?
Tabii ki de Sinan Engin'i vereceğiz. Şu an burada her şeyi yapabiliriz. Sinan Engin'i düşünün. Onu düşünerek buraya getireceğiz.
Aa, neredeyim ben? Çabuk hemen tabuta sokun şunu. Aa, ne yapıyorsunuz? Evet, bu sayede Sinan Engin'den de kurtulduk. Evet, evin yolu gözüktü. Artık her şey bitti.
Artık rahatız sonunda. Şimdi bir tek okulu bitirip Recep ile evlenmek kaldı. Herkes bir ziyafet kazandı, hadi gelin içelim.